Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İYEP süreci başlıyor. Peki hocam bu İYEP ne? Biz verelim mi? Ne yapalım? Bizim bu işten çıkarımız ne ya da karımız ne?
Karımız ne?
Yani nasıl bir şey, öğrenciye faydası var mı? Hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu İYEP ne? İYEP arkadaşlar ilkokullarda yetiştirme programı. Türkçesi, Türkçe meali.
Hı hı.
Sadece 3. sınıflara, sadece 3. sınıflara Türkçe ve matematikten eksik kalmış oldukları kazanımla alakalı bu sene boyunca kurs veriliyor. İşte bu programa biz İYEP adını veriyoruz.
Sadece üçlere mi? Dörtlere yok.
Sadece 3'lere. Daha önce işte bir 3-4'lere olduğu oldu vesaire vesaire. Bu sene yeni çıkan işte yönerge doğrultusunda sadece 3'lere gene bu sene arkadaşlar. Yani dolayısıyla 3. sınıflardan başka herhangi bir sınıfa verilmeyecek bu İYEP'ler. Peki hocam ben en başta buradan başlayayım. Ben kimim? Ben ne elde edebilirim? Ben hangi öğretmen verebilir? Sadece sınıf öğretmenleri verebiliyor arkadaşlar bunu. Sıralamada zaten hani tahmin edebileceğiniz gibi ilk önce o sınıfların sınıf öğretmeni, okuldaki öğretmenler. Eğer okulda yeterli vermeye öğretmen sayısı yetmezse o zaman ilçedeki, ildeki öğretmenler, bunlar da yetmezse eğer ücretli öğretmenler de İYEP verebilecekler arkadaşlar. Yani dolayısıyla bütün öğretmenler İYEP verebiliyor diyebiliriz. Sınıfçı olmak kaydıyla tabii ki. Peki hocam ben ne elde edeceğim bundan öğretmen olarak? Bir aylık 0,5 hizmet puanı alıyoruz arkadaşlar. Yani dolayısıyla 6 ay verirseniz mesela örnek olarak söylüyorum 3 puan almış olacaksınız. 8 ay verirseniz 4 puan almış olacaksınız. Bu da yeni atanan bir öğretmenseniz sizin için gayet faydalı olacak.
Evet.
Öyle değil mi İlknur Hocam?
Tabii ki yani o puanları sonra çok arıyoruz atamalarda falan. O yüzden ne kadar çok verirseniz, ne kadar çok puan alırsanız sizin faydanız olacaktır.
Evet, bizde de mesela DYK'lar var değil mi?
Hı hı.
Branşçı olarak. Peki hocam bunun DYK'dan farkı ne? Arkadaşlar DYK'da biliyorsunuz 2 ek ders alınıyor bir ders başına ama İYEP'te halen bir ders ücreti alınıyor ders başına.
Hı hı. Hafta sonu mu veriyoruz peki bu dersleri?
İster hafta içi ister hafta sonu gene bu DYK'da yine benzer şekilde okul idaresiyle beraber planlanıyor.
Hı hı.
Hafta içi verirseniz maksimum 2 saat verilebiliyor. Hafta sonu verirseniz günde 6 saat ama hafta sonu toplamda 10 saat maksimum verilebiliyor. Yani arkadaşlar hafta sonu veya hafta içi verilebilir ama bunun planlamasını idareyle beraber yapılması gerekiyor. Peki bundan sonraki süreç nasıl olacak hocam? Ben sınıfçıyım ama ben ne yapacağım? Arkadaşlar süreç başlıyor. Bu pazartesi gününden itibaren yani ayın 9'u ile 13'ü arasında şimdi ÖBA'lar uygulanacak. ÖBA'lar ne hocam? Öğrenci belirleme aracı. Yani şu an bu pazartesinden itibaren 9 ile 13 arasında yani önümüzdeki hafta öğrenciler kazanımlar konusunda yeterli mi? Bununla alakalı bir hani değerlendirme aracı uygulanacak. Yalnız bu bir sınav değil. Bir notla değerlendirmesi yok.
Ne olacak peki hocam bunun sonucunda? Bunun sonucunda öğrenciler okuma yazma, anlama, sayılar, doğal sayılar, çarpma, bölme vesaire, işte yani 4 işlem vesaire gibi şeylerde eğer ki hani temel beceriler konusunda bir eksikliği varsa bunun tamamlanması sağlanacak. Yani güzel bir şey hani bu temel manada dolayısıyla.
Peki öğrenciler nasıl olacak? Ben bilmediğim için soruyorum Ahmet Hocam da, yani ne yapacaklar? Sınava mı girecekler?
Yani sınav demeyelim işte.
Yani hani bir denemeye mi girecekler?
Değerlendirme aracı diyelim bunu.
Heh.
Yani direkt merkezden idarelere gönderildi. Şu anda bu değerlendirme araçları.
Hı hı.
Şeylerimiz, öğretmenlerimiz alacak bunları, sınıflarına uygulayacaklar.
Anladım.
Öğretmenlerimize şeyde e-okulda ilgili modül tanımlandı. İYEP tanımlandı. İYEP modülü. Bu İYEP modülüne sınav bu şeyleri değerlendirme araçlarını uyguladıktan sonra ne yapacaklar? Öğrencilerin durumlarını işleyecekler arkadaşlar. Sonuçlarını işleyecekler. Hemen bu hafta 10 ile 18 arasında. Daha sonra işte bu tespit edilen öğrencilerin katılma durumlarıyla alakalı okuldaki komisyon karara bağlayacak. Ne zaman? 19-20 Ekim'de karara bağlayacak ve de ne olacak? Ayın 23'ünde de bizim bu İYEP programlarımız ne yapmış olacak? Başlamış olacak.
Başla.
Ne zamana kadar sürecek? Daha Haziran'a kadar sürecek. En sonunda da işte bir değerlendirme raporuyla sonuçlanmış olacak. Hangi derslerden? Sadece Türkçe ve matematik derslerinden arkadaşlar. BEP'li olmayan öğrenciler için bu arada. Tüm öğrencilere bu değerlendirmeyi uyguluyoruz. Hani BEP'li olanlar da kırılmasınlar, ayrım bir şey oluşmasın diye.
Evet.
Ama BEP'li öğrencilerimiz için değil bu program. 10 öğrenciye maksimum bir sınıf açılıyor. Ama esas olan 1 ile 6 öğrenci arası olması. Yani çok öğrenci olması istenmiyor. Bu açıdan iyi mesela. Hani 6 öğrenciden sonra bir sınıf daha açılabiliyor. Yani 6-6 şeklinde düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Dediğim gibi hafta içi veya hafta sonu olabilir. Ayın 23'ünde başlayacak. Maksimum 160 ders verebiliyorsunuz. Tek ek ders veriliyor. Dediğimiz gibi DYK gibi iki ek ders değil maalesef. İYEP'e kalan yeterli öğretmen olmazsa dediğim gibi ücretli öğretmenler de verebiliyor. Modül modül arkadaşlar. Türkçeden de 1-2-3 modülü var. Matematikten de 1-2-3 modül var. Kazanımlar var. İşte kazanımları atladıkça çocuklar modül atlıyorlar. İşte modülü atlayan ikinci modüle geçiyor. Üçüncü modüle geçiyor vesaire diye devam ediyor. E-okuldan dediğimiz gibi işte çocukların bu durumlarını giriyorsunuz, sonuçlarını giriyorsunuz. Bu bizim için hani verilebilecek bir ek şeydir. Yani dolayısıyla verilmesini tavsiye ederiz arkadaşlar. Zorunlu muyum peki hocam? Ben sınıf öğretmeni olarak yani bu mesela 3A sınıfına giriyorum. Ben ama vermek istemiyorum yani. İYEP zorunlu değil arkadaşlar. Aynı DYK'daki gibi gene bu zorunluluk mevzusu zorunlu değil. İsterseniz verirsiniz, istemezseniz vermezsiniz. Peki hocam ben başvuruyu nereden yapacağım? Başvuru yapılması için bir yer yok. Dilekçe vererek başlıyorsunuz arkadaşlar. İdareye dilekçe veriyorsunuz. Ondan sonra işte veren öğretmenler belirleniyor vesaire vesaire diye ilerliyor.
Bu anlamda DYK'dan ayrılıyor. DYK'nın mesela böyle bir başvuru modülü var. Ama bu İYEP'in öyle bir başvuru modülü yok. Sistemden başvurmuyorsunuz. Okul idaresiyle konuşuyorsunuz arkadaşlar bununla alakalı. Hafta içi veya hafta sonu olabiliyor dediğim gibi. İşte bunun dışında İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun?
Ya ben faydalı olduğunu düşünüyorum özellikle öğrencilerin. Hani kendi çocukluk yıllarım geldi böyle bir konuşurken aklıma da, hani böyle sınıfta eksiği olan falan arkadaşlar vardı.
Hı hı.
Onların tamamlaması açısından falan.
Kurslar veriliyordu değil mi öğretmenler tarafından?
Evet evet.
Kulüpler falan vardı.
Evet. Hatta ben hatırlıyorum, benim kendi sınıf öğretmenim, buradan ona selamlar söylüyorum. Mesela şey yapıyordu, hani çalıştırmak için kendisi akşam evine falan çağırıyordu bizi. Hani başarıyı arttırmak açısından falan.
Hı.
Hani onun yerine böyle bir İYEP açılıp orada kurs verilip hem de maddi olarak öğrenciden de şey yapılmıyor.
Tabii öğrencilerden de hiçbir ücret alınmıyor. Bu açıdan da iyi bir şey.
Hem öğretmenler de maddi olarak az çok işte para alıyorlar. Bu yönden iyi olmuş yani.
Evet, veli izin belgesi doldurtuluyor arkadaşlar öğrencilere. Son olarak hangi belgeler bir de sınıf defteri mutlaka dolduruyorsunuz. Yoklama dolduruyorsunuz. Egzersizde de var bunlar biliyorsunuz.
Hı hı.
DYK'larda da var. Hepsinde var zaten. İşte şeyde de var. En son bahsettiğimiz PİK testlerde de var. Modül planları dosyası, İYEP yazışma dosyası, bunları dolduruyorsunuz. Hocam ücretler verebiliyor mu? Ücretler de verebiliyor arkadaşlar. Zorunlu muyum istemiyorum. Vermek zorunda değilsiniz. Hafta sonu istemiyorum. Hafta içi istiyorum. Hafta içi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hafta sonu vermek zorunda değil. İdareyle bunu görüşerek ayarlıyorsunuz. Durum bu şekilde. Şunu da söyleyeyim.
Peki bu ücretliysem ve branşım sınıf öğretmenliği değilse yani mesela
Yok. Sadece sınıf öğretmenleri şeklinde yazıyor.
hı hı
Dolayısıyla yazıda o şekilde olduğu için başka bir branş veremez arkadaşlar.
hı hı.
Durum bu şekilde. Müdür yardımcısı veya müdür yetkili öğretmen verebiliyor diye yazılmış. Dolayısıyla direkt müdür olanların veremeyeceğini düşünüyorum. Çünkü böyle bir şey ibare yazmıyordu. Müdür yardımcısı verebilir diyor, müdür yetkili öğretmen verebilir diyor. Evet, durum bu şekilde.
Hı. Evet.
Hayırlısı olsun arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.